Have you ever played with a queen?
Abi biraz abartıyorsun bence. Ionia alt tarafı 10 CDR veriyor. Peki 10 CDR'ın ne kadar önemli olduğunu biliyor musun kardeşim? Erken oyunda aldığın 10 CDR ne kadar hızlı getiriyor onu biliyor musun? Ultin 150 saniye ise ultin 130 saniyeye düşüyor 10 CDR alınca. Yani sen onu bilmiyorsun işte. Ultin 20 saniye geç gelse kaç tane takım savaşı kaybediyorsun biliyor musun? Bak şimdi bak. 6 saniye Q, tamam mı? W 14 saniye. Bak Q 5 saniyeye düştü. Ulti 135 saniye düştü. 10 CDR benim ultimin bekleme süresini 15 saniye azalttı kardeşim. 15 saniye azalttı. W'mun bekleme süresi de 1-1,5 saniye azaldı. Sadece 10 CDR. Kanka o gank'i yemeyin işte. Plat olmuşsunuz ya kanka.
Şey diyecektim. Acaba bir ihtimal benimle düş görmek ister misin?
Bunda ghost mu var? İyi. Bir de kardeşim İonya'da sadece şey yok. Flash'ın da hızlı geliyor ya. Flash bekleme süren de çok azalıyor.
Takılma. Takılma. Ay, ay. Tamam. Bir daha takılma. Bir daha takılma. Ay.
Abi alt. 6 oldu ya. Ölsün keseyim dedim de. Neyse bir şey olmaz ya. W'yu flash'ına predikleyemedim de bir şey olmaz. Can sağlığı ya. Çekişmeli olacak illa.
Uykuculuk kalpsizlikten iyidir.
R atmak istemedim onun için. İyi ki de atmadık. Yasuo ile GP pire mi? Ha, neyse bir şey olmaz. Reis senin çene bazen <laughs> Godfather gibi öne kayıyor, fark ettin mi? Biliyorum kanka. Küçüklükten beri öyle, yapabileceğim bir şey yok. Abi Shacolambaç kodları bitti mi? Daha bitmemiştir kardeşim. Bitse söylerlerdi ya. Hala ekipman alman gerekiyorsa Rampage'den Shacolambaç 20 koduyla alabilirsin.
İyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar? Uyku saati. Ya.
Lan o gelmesi keseceğim ananı. Yemin ediyorum onu da alıyorum ya. Var ya milisaniye be abi ya. Milisaniyeli olmasaydı keşke ya. Çok üzüldüm ya. Tam dedim ki aha kestim onu da. Çeviriyorum yeteneği, adam geldi arkadan vurdu.
Sana orman kampı yok kardeşim. Ya bu oyun içinden geçeceğim ya. Bu piklere karşı kaybedemem ya. Bu piklere karşı kaybedemem abi. Gerçekten çok üzgünüm. İstanbul'daki Fatih olayı kanımı doldurdu. Vallahi ne desen haklısın.
Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz. Uyku saati. Sen de dalıma tutundun.
Ağla. Ağlaman hoşuma gitti. İt gibi koşuyor köpeğin çocuğu yaz. Bak bir tane daha Q'yu çevireceğim sonra gidip. Lan ısırma. Yat aşağı. Az kalsın ite yemek oluyorduk. Ultisi vardı herhalde ya. Tamam canımı doldurdum ya.
Altında yatanları ancak yatınca görürüz.
Kaça kadar yayın? Vallahi kapatabilirim bundan sonra. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Lan süresi mi bitti?
Uyku saati.
Yan kesiyordum. <laughs> Q'yu döndürsem ölüyor ya. SC'yi kapatır mısınız beyefendi? Aldık bunu bence ya. Var ya Q'yu saplamasa, gerse mesela o an işte sinirle. Her türlü dojlardım da saplayınca dojlayamadım ya.
Uykuya kal.
Biraz da saplama şeyini unuttum. Pyke çok kinlenmiş de Pyke arkadaşlar fed ya. 6 kili var çocuğun. Yayını kapatma abi, kedim üzülür. Dur bakayım. Lan o nasıl değmez ya.
Sihir aslında içinde.
İyi uykular. Daha iyi düşler.
Kanka beni kovalayamıyor olabilirsin. Kovalıyor musun? İşte buna atiklik almadığımız için birazcık bizi yakalıyor arkadaşlar.
Dalıyorum. Acaba neden?
Ay. Bak nasıl beni arıyor. Görüyor musun? Yani Nasus'un gerçekten slow'unun nerf yemesi gerektiğini düşünüyorum ya.
Çiçeği görmeden toprağı sulama. Tamam mı?
Nereden geldim? Adamı kestim. <laughs> Rabadon alacağım direkt. Direkt Rabadon alacağım. Ya böyle çarlara karşı çok güçlü arkadaşlar ya. Bak şimdi Xin Zhao'yu ben oynuyorum mesela, değil mi? Az önce oynadım. Oyunu parçaladım Xin Zhao oynayınca ama iyi bilen böyle bir power farm çarı geldiği zaman da bir şey yapamıyor abi.
Kimse nedir?
Ne yapacak ki? Baksana benim farm'a, baksana benim. Adam 90 farm almış. O W'nun CDR değişmemeli, sabit falan kalmalı. İşte böyle takımla savaşınca da yükleri alamıyoruz efendim.
Uyku saati.
Eline sağlık Lulu. Vadi aranım olmadığı için can dolduramıyorum da.
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Peki dar delik 66 gerçekten canın mı? FF please. Sıktı. <laughs> Beyler kusura bakmayın, ben artık kaçıyorum, uyuyacağım. Görüşürüz canım. Bip bip.
Her şeyi temizleyebilirim ama göz göze gelmem.
<laughs> Bip bip yazıyor bak. Kardeşim bana bip bip yazma. Koştur beni.
Merhaba insan. Güle güle düşler. Canın yanana kadar düşler gör. Şimdi vakti geldi.
Lan öl artık.
Bak arkadan dolanıyorum bak. Lan nasıl tutmadı o, neyse. Lillia inşallah kanser olur da geberirsin, leşini toprağa atar gider. Ya peki harbiden beddua ediyor musun? Lan hayır.
Yanımda güvendesin.
<laughs>
Bu benim kabusum mu? Yoksa senin mi?
Görüşürüz. S. Bir de Riley'i alayım mı ya? Ya da böyle gölge alev mi alsam, böyle iyice mi pislik olsak, ne yapsak ki? <laughs> YouTube'a gitti gibi abi. Yani bilemem kardeş. Yani Riley'i alsak da hiç koşturtmayız ama ya. Neyse hadi gölge alev alalım. Ama pislik. Neyse herkes gölge yazmış. Hadi sizi mi kıracağım ya? Hadi bak karışımı da büyücülük aldım yani. Karışımı da büyücülük aldım. Zaten kaçamıyorlar ki. Ama öyle düşünme şimdi. Adam bizi kovalayabilirdi. Sen ejdere mi gideceksin? Bak şimdi arkadaşlar 4 yük oluyorsunuz burada. Olamadım çünkü tek attım.
Bir akıl ihtimallere sarmaşır. Uyku saati.
Tamam. Neyse hadi. Kanka ben bunu alacağım. Beni sal.
Canın yanana kadar
Kanka ben bunu almak istiyorum.
şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Beni sal. <laughs> Bana vurmaya çalışıyor. Oğlum bunun da hasarı bir başka ya. Bak geldim oraya. Abi bu normal değil işte ya.
Ruhum yeşerir.
Öldün kanka. Ben seni yakalayacağım. <laughs> Selam.
İyi uykular. Daha iyi düşler.
Ay! Ay! <laughs> Penta. Gitti YouTube'a. Hadi geçmiş olsun. S. <laughs> Oğlum çok temizdi ya. Oy ay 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 ne gitti YouTube'a var ya. <laughs> Ananı Arkadaşlar Plat Zümrüt Elo'da bir maçtı. <laughs> 62 kalmışız. Chatim sağ olsun. Maç da çok kısa aslında ama zevkliydi ya. Zevkliydi. 25 dakikada 62K vurmak ne demek? Benim takımıma gelenler az önce görüyor. 40 dakikada 8000 vuruyorlar arkadaşlar ADC'ler. Dakika 40'ta 8000 vuruyorlar. Çok zevkliydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her akşam canlı yayındayız Kick'te. Yayınları gelin seviliyorsunuz. Like atıp yorum atıp hype atmayı da unutmayın. Bu videonun şöyle bir en azından 2K like'ı var diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.